Değerli izleyicilerimiz, Özkan Ocak ile Çarşamba Pazar programına başlıyoruz. Burada Ramazan ayındayız. Kurban olduğum tuttuğumuz oruçların hepsini kabul etsin inşallah. Dışarıdan gelen, yurt dışından gelen toplam 112 tane gıda yardımı oldu. Buradan aracılığınıza dağıttık inşallah, Allah kabul etsin. Buradan biraz pazar içinde biraz para gönderen oldu. Allah razı olsun, hepsine teşekkür ediyorum. Pazara da girerken ine girmiş gibi gireceğiz. Kar da iyi yağıyor. Mart geldi, Mart'ın sonunda kendini gösterdi, karla geldi ama bilmiyorum. Fiyatlar da ucuzladığı yönünde duyduk. Bir gezelim şöyle neler olacak. Neler var? Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Emmi pazardan geliyor, elinden boş çıkmışsın.
Ben pazara eşimi bekliyorum.
Eşini bekliyor, yengem bekliyor.
Onunla beraber.
Listeyi almadı.
Listeye beraber alacağız.
Ha, beraber alıyorsunuz. Nasıl fiyatlar nasıl baktı?
Aynen. Hiç bakmadım daha henüz, daha yeni.
Kalabalık mı?
Yok, pek kimse yok.
Pek de kimse yok.
Ya, hava şartları malum biliyorsun.
Eyvallah. Evet maşallah iyi kar yağıyor.
Aynen aynen. Aynen hadi görüşürüz.
Görüşürüz abi, teşekkür ederiz.
Sağ ol.
Değerli izleyicilerimiz buradan abi biberinize kar yağmış ya. Kolay gelsin.
Biberimize de kar yağdı, <laughs> pazarımıza da.
Pazara da kar yağdı diyor. Nasıl abi, iş varmış.
Elhamdülillah oldu.
Kalabalık da yok. Abi burada şu ne, kivi mi bu dayı?
Kivi.
Kardan gözükmüyor kiviniz ya.
Kivi 15 lira kilosu.
15 lira.
Evet.
Çilek kaç lira dayı?
Çilek 25.
Erik gelmiş dayı, her şeyi getirmişsin.
Erik de 25.
Kar geldi maşallah, ürünler çoğalmış ya.
Kar geldi, bereket geldi. Ucuzluk başladı beyler.
Ucuz mu dayı sence? Ucuz mu?
Ucuz tabii. Ne var?
Millet pahalı diyor ya. Kolay gelsin.
Zararda satıyor, zararına satıyor.
Dayım zararına zararına şu eziyet çekilir mi dayıcım? Dayıcım Zarar yok diyor, gördün mü?
Zarar yok. Zarar yok abi. Hepsi kar.
Hepsi kar.
Hep %100.
%100.
Müşteriye bakarsan valla.
Bedava alıyorsunuz iyi. Nasıl düzenler var, kimse yok kardeş, nasıl olacak?
Düzen yok abi. 4. ayda kar yağarsa kim olacak?
Bilmiyorum, Allah sonumuzu hayretsin kardeş.
Amin abi.
Fiyatlar da geç, domatesi 15'e düşürmüşsün.
15 kar yağdı böyle oldu.
12,5'u görmüş.
12,5 10 lirası sonra.
Kar 2 gün daha yağsa lam 10 liraya 15 liraya düşer.
5'e düşer millet salça kaynatır.
<laughs> Salça kaynağı doğru söylüyor. Kardeşim kolay gelsin, Allah'a emanet. Kıvırcık 5 lira nereden geliyor? Savcılı mı? Kaça geliyordu Savcılı'dan? Muhammed senin parayı verince şaşırttı onu.
Geçen sene kıvırcığı 25 milyon yiyorduk ama biz üretelim dedik 5 milyonu yesin dedik.
5 milyona indiniz iyi.
Tabi.
Savcılı'dan geliyor.
Tabi savcı geldi.
İşler nasıl kardeş?
İşler Allah'a şükürler olsun. İyi.
İyi, kar da yağsa iyi diyorsun iyi.
Tabi kar yağsa, bizim için kar yağması önemli. İş olması kar yağsın.
Kar yağsın. İş olmasın diyor, kar yağsın diyor. Bir kere abi ne ördün ya? Allah Allah. Burada fiyatlar da geziyor. Emice merhabalar. Aşiret şöyle nereye kaçıyorsun kardeşim? Seni mi yiyeceğim? Ha dişi çektirdin. Kaçmalık bir şey yokmuş. Havuç 10 lira. Çiçek daha yerli domates 15 lira. Kardeşim kolay gelsin.
Hoş geldin.
Nasıl gidiyor?
Allah'ım dostum. Kar yağdı diye sizi etkiledi galiba. Pazar bomboş. Nasıl olacak?
Vallahi abi Turga sağ olsun.
Turga sağ olsun. Niye Turga sağ olsun onu anlamadım.
Vallahi Kırşehir'de Migros etkiledi. Burayı da Turka bayağı etkiledi.
Sağ olsun diyor ki.
Allah razı olsun, ne diyeyim abi.
Pazarı bitirdiler. Pazarcıyı bitirdiler diyor.
Pazarcıyı bitirdi. Büyük esnaf, büyük marketler zaten süper para kazanıyor. Biz de vallahi akşamı zor yedik. Mazot parası zor çıkıyor.
Ne olacak kardeş böyle? Seçim var ha, milletvekili adaylarını proje olarak sunsunlar canım.
Vallahi yetkililere buradan şey yap abi sen. Sen seslen, biz sesleniyor, sen de ilet.
Sesleniyor diyor ki. Bir sesleniyor diyor, sen de ilet diyor. Abbas gel bu yana gel gel. Şu yanda şöyle yürüyerek gel Abbas. Abi kardan adam olmuşsun, canlı diyeyim. Merhaba emmim. Elini öptüğüm ne ördün, iyisin inşallah.
Vallahi iyiyim, beni çekme herif. Moral kurbanım, beni çekme ya.
Niye ya? Kendine iyi bak emmi.
He, ben biraz moralim bozuk ya.
Ama Allah kurban olduğum dirlik düzen versin inşallah ya.
Vallahi diyorum he. He, yenge hastanede yatıyor.
Nasıl oldu yengem? Yengem nasıl oldu?
Yatıyor ta fizikte yatıyor Nevşehir'inde.
Allah yardımcısı olsun inşallah emmi.
He, hiçbir fukarada bir gelişme yok, bir şey yok. Gidip gidip geliyorum, gidip gidip geliyorum. Kafayı sağ ol, Allah razı olsun.
Allah sağlık sıhhat versin kurban olduğum şu hayırlı mübarek gün hatırına.
Teşekkür ederim. Biraz kafamı dengemi yedim lan.
Eyvallah kurban. Kendine iyi bak. Evet değerli izleyicilerim, bugün hep aşiretten görüşüyor. Ha Haydar. Ne geziyorsun lan? Ne geziyorsun lan?
Ha işte anlatmaya gerek yok. Soğukta kışta geziyor.
Senin davul olacak şimdi. Allah'ım davul ertelenir.
Davul da kömdük, davulu da kömdük, yaktık.
Nereye komdun?
Neşet Ertaş'ın heykeli vardı, onun önüne kömdüm. Ne yapayım, her şey...
Nasıl olacak? Geçen bir tane videonu izledim.
Ne?
Adem ağa taklidini yapıyormuşsun ya.
He.
Bir tane bir ufak bir vasıl gir lan.
Hacı Taşan emmimiz Çekici Ali zaten dayımız diyor.
Başka sen çok konuşuyordun ya, bebek kestin ya.
He.
Buradan Adem babamın aynısının sesini çıkar diyor.
He.
Şöyle bir daha, bir daha, bir daha dıngılat lan.
Hacı Taşan emmimiz Çekici Ali zaten dayımız. Neşet Ertaş'ı sorarsanız gören gözümüz duyan kulağımız efendim. Davul bizim kimliğimizdir. Davul bizim menzilimizdir. Davul bizim nüfus kağıdımızdır. Var mı öyle bir çalgı?
Adem babaya da buradan selamlar olsun.
Selamlar olsun.
<laughs> Maşallah aynısını çıkar diyor. Sesin aynısını çıkar diyorum kardeş.
Soğuk hava soğuk olmasa da oraya.
Ha. Daha orayı tam biliyorum, tam izledim seni.
He.
Sen ne geziyorsun burada?
Ben de geziyorum işte şöyle.
Oğlun neyin yok mu oğlum senin?
Okul olsa ne olacak? Kışı görmüyor musun? İçerilere kapandık iyice.
Ha, <laughs> o kar yağınca okul iptal mi oluyor?
He.
<laughs> Allah Allah. Sağ ol kardeşim, görüşürük. Diyazan burada Çağlar'ın anası. Buradan orta mahalle muhtarımız. Çağlar'a bir şey olmaz. Gel adam gel.
Hocam sor.
Abi ne oldu, nasıl gidiyor?
İyi, sen nasılsın? İyisin hocam?
Vallahi iyiyim ha. Takılıyoruz abi ya. Yapacak bir şey yok.
Vallahi işte Mart yaptı yapacağını en sonunda.
Var tam çıkarken yaptı.
Ama iyi oldu, iyi iyi.
Abi çiftçiye iyi oldu bence.
Çiftçiye her şeye iyi oldu.
Ekene iyi oldu.
Ekene, dikene, köylüye hepsine iyi oldu.
Ha badem kayısı mayısı gitti ya gider.
Olsun nasip, o da nasip meselesi usta. Ama ekin, arpa, buğda daha iyi oldu.
Maşallah.
Göletler doldu.
Olması da lazımdı zaten kurban oldu.
Tabii dolması lazımdı. Önemli değil, bizim kıvırcık satsak da olur, satmasak da olur. Önemli olan Rahmetin yağması.
Satmasan. Esnaf olunca böyle oluyor işte, kurban olduğum Allah.
Tabii şimdi çiftçi de olursa, köylü de olursa bizde de olur. Herkes de olur yani.
Üretici de olmazsa kimse de olmaz.
Üretici de olmazsa kimse de olmaz.
Doğru söylüyorum bunu.
Memleketimiz çiftçi, memleketimiz çiftçi memleketi.
Merhaba emmi. Doğru söylüyorsun abi, kurban ol.
Muhtarın arpası yetişecek, muhtar gerek alacak. Nerede olmazsa neyi alacak muhtar?
Doğru söylüyorsun, neyi alacak?
Arpayı sattı mı gelecek, alışveriş yapacak ha.
Para olmayınca neyi alacak?
Para olmayınca hiçbir şey olmaz.
Hiçbir şeyin adı da olmaz zaten.
Allah devlete, millete zaval ziyal vermesin.
Amin abi, ecmaîn inşallah.
İşiniz gücünüz rast gelsin.
Eyvallah abi, senin işin gücün rast gelsin, Allah'a emanetsin.
Sen de görüşürüz baba.
Değerli izleyicilerimiz şöyle programımıza devam ediyor. Bugün ben kalabalık değil, oradan oraya kaçıyor, oradan oraya kaçıyor. Şurada millet birbirini görüyor. Hasan abi ne aldın lan?
Domates aldım.
Kardeşim 3 tane domates, 4 tane biber almışsın.
Çıtlık aldım. Çıtlık ne çıtlık o?
Kendi toplayamıyordu.
Var evde kalmamış.
Ha, evde kalmayınca o 10 numara olur dayı.
He, iftara iyi olmaz mı yumurtayla?
Nasıl fiyatlar nasıl?
Daha yeni geldim ya, bilmiyorum ne kadar oldu.
Yengem listeyi verdi mi?
He ha.
Bir bak mı dayılar neler vermiş vallahi merak ediyorum. Muz, brokoli, domates salkım olacak ya da şeri olsun diyor. Marul, karalahana, turp beyaz, çilek, patlıcan. Dayı buraya hep lükse gitmiş ya. Çikolata, tam buğday ekmeği diyor.
Demek ki durum iyi.
Durumumuz ya abi. Daha ne diyeyim ben ya.
Memleketin durumu iyi demek ki.
Evet. Doğru söylüyorsun abi. Sen şimdi bir de memur olunca daha iyi oluyor. <laughs> Yenge listeyi az yazmışsın. Daha doldurman lazımdı bence. Var mı İslam yenge?
Allah razı olsun. Hadi kolay gelsin.
Abi Allah'a emanetsin. Görüşürüz.
İyi bak.
Değerli izleyicilerimiz burada da bak emirlerim şöyle biraz daha yaklaşırsan. Adamlar burada üşümüşler bak. Karın altında Mart'ta adamlar zoba yakıyor. Ay öyle değil mi dayı? Üşüdünüz. Sabah kaçta geldik buraya? 6'dan beri böylesin. Yine yerin iyi, buraya kar yağmıyor. Başa hep kar yağıyor içeriye. Doğru söylüyor. Size kolay gelsin, hayırlı işler. Abla sana da kolay gelsin abla. Değerli izleyicilerimiz röportajımıza ufak ufak devam edecek. Kimler var kimler yok diye. Şöyle de ufak ufak fiyatlara bakıyor. Emim sen ne kadar dertlisin lan. Ne kadar dertlendin lan.
Ne?
Ne kadar dertli dertli of çektin.
Ne yapayım ben ya? İşte. Ne işin vardı geldin de Antalya'dan sıcak memlekette şu karın içine de. Emekli.
Sen Antalya'dan mı geldin?
Ya işte oradan geldim.
Sen nerelisin de?
Ben büyük obalı, savcı.
Maşallah sen de iyi misin? Dayı sıcak yeri bırakıp soğuk yere girmiş.
Ya bir de suda bacalısa toprağın içi kakterle karaşo, tu için karası var.
Adam Ukrayna'ya Rusya'ya çökmüş gelmiş Antalya'da.
Ne yapalım Allah?
Burada Kaman ne yapacak? Dayı derdine ne oldu da?
Ne?
Derdine ne oldu da?
Ne yapayım işte artık emekli olunca böyle işte artık. Allah bereket versin. Veriyor devlet bize, bize yiyek bol bol.
Abi Allah bol bol versin, kurban oldum.
Bol bol versin Tayyip emmime, bol versin.
Evet. Abi.
MHP'yi de hiç bırakmıyorum arada ha.
Kimi?
MHP'yi.
MHP'yi de bırakmıyor. Siyasete giriyor.
Tabii ben MHP'liyim abi, ne yaparsam yapsın. 50 tane Cumhurbaşkanı Tayyip'e, öbür milletvekili MHP'ye.
Diyor dayıcım.
Dedim gitti bile.
Gitti bile. Dayı sana bol şans diliyorum.
Gitti bile. Sağ ol, teşekkür ederim.
Kendine iyi bak, Allah'a emanetsin.
Değerli izleyicilerimiz, biri pazarcı, biri de alıcı.
Mağrula 5 lira aşağı verdiğim vermiyor bu mağrulcu. Bu zepseci, zepsecinin yanına varılır mı?
Vermiyor mu dayı?
Nasıl varacaksın şu adamın yanına?
Lan şu adamın haline bak lan.
İki mağrul verdi 15 lira veririm diyorum da vermiyor.
Şu adamın yanına nasıl varacaksın şu adamın?
Ayağına
Gördün mü bak?
Bak,
poşetle geziyorlar.
Gördün mü öyle?
Grand tuvalet geziyor.
Ya.
Sen de grand tuvalet gez.
Grand tuvalet geziyorum bak, senden rahatı yok. Şu halimize bir bak.
Ben devletten memnunum.
He.
Aylıklar 7500 lira
Ben de devletten memnunum.
Ulan bu koy heyeti lan,
oldu.
He. Bak 7500 oldu demesini biliyorsun.
koy heyeti bu.
İki tane kıvırca 15 verin diyorsun. Nasıl olacak bizim iş?
Aldım bana 2 lira.
Adamların parasını kesme bağla.
15 lira.
Bizim iş nasıl olacak?
Bunlar pazarcı. Ne diyelim bunlara? Bir şey
Pazara
Abi ne diyecek
diyemiyor.
bağlı demesin lan.
adamlar sabahın alt.
Neymiş?
500 lira harcasana var ya dünyayı alırlar lan. Yalan mı?
He doğru.
Doğru söylüyorsun dayı.
Pazar nerede bağlı amına koyayım? Yalan mıyım lan?
Aa daha. Aa 100 liraya dolmadı daha. Ha, 100 liraya dolmadı ha. 100 liraya dolmadı.
Ya ne? Yengem ne sipariş verdi de?
Ya 100 lira ne amına 100 lira değil.
100 liraya dolmadı.
500 lira harcayacağım 500 lira. 7,5 haftada aylığını.
7,5 yaptı.
Böyle hükümet bulamazsınız. Böyle parti bulamazsınız.
Ha? 500 lira harcayacak değil mi?
500 lira bir harcasın dayı. 4 hafta gitse 4
Böyle
Yeter.
milyar.
valla kamera çekiyorum bunu ayıp olur la.
La 4 haftaya bir daha geçsin lan.
Böyle hükümet bulamazlar bak. Her şey bol, para bol.
Sen maaşı aldın, devamlı hükümetin üstüne yükleniyorsun dayı la.
Daha 5500 la 5500 lira aldık.
Bak maaş zamlandı, devamlı hükümet iyi diyor.
7500 lira alacağız. 7500.
Geri alırlar elinden bak.
Alsınlar.
Benden demesi.
Dur bak kurban geliyor.
Ara.
PKK'yı dağdan getirmesinler de maaşımızı alsınlar.
Maaşımızı alsınlar diyor. Doğru söylüyor. Sen <coughs> onu bunu karıştırma da.
Değil mi?
Eksik alma diye zaman zopanayım bak eve varınca.
Yok yok.
Aman kavak oraya neye gider? Kendi kendine dert etme, evde geçim azdırma.
Ben de geçim olmaz. Ben 51-52 senelik evliyim.
Olsun canım şimdi yengemden hiç mi çekinmiyorsun sen?
Yok. Ben bir Allah'tan çekinirim.
Bırak Allah'ını sever. Ya yine yengem deyince mesela şöyle bir içinde bir şey diyordur ya.
Başka kimseden çekinmem. Ben parti tutmuyorum da partiyi soruyorsan yok.
Yok partine alakam yok. Ben yengemle aranı soruyorum ya. Ama aman iyi olsun kurban.
Yengenle aramız çok iyi, çok.
Allah azadı versin kurban oldu.
Çok iyi, çok, çok, çok iyi yengenle.
Kendine iyi bak dayıcığım.
Hangi kanalda çıkacak ulan?
Bu Kaman televizyonu.
Aman biz görmedik lan.
Evet. Efendim merhabalar.
Merhaba.
Sen ellam üşümüyor, sana kar yağmıyor.
Yok ben daha yeni çıktım dışarıya.
Aa maşallah ne aldın? Mantar aldın illa.
<laughs> Yok lan sarımsak aldım, sarımsak.
Samırsak almışsın.
He.
Nasıl fiyatlar nasıl? Pazarda kalabalık da al gel.
Fiyatlar sabah biraz yüksekti, şu anda düşmüş, iyi, güzel.
Allah karı gönderince düşüyor diyor.
Yani 15, 7,5 güzel düşmüş bazı şeyler, ihtiyaca göre alıyor.
10 lira, domates 10 liraya kadar düşmüş abi.
He. Evet, evet.
Sen ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor?
Vallahi elhamdülillah uğraşıyor.
İşler nasıl?
İşlerde elhamdülillah yine şükür.
Ama Allah iyi olsun kurban oldum Allah gani versin.
He, yine şükür. Allah kurban olduğum Allah herkese iyilik versin, sağlık sıhhat versin.
Allah razı olsun cümlemiz yaşa.
He. Başka dileğimiz yok.
Doğru söylüyor. Ne olacak da var?
Herkes geçiminde.
Herkes geçim derdinde.
<laughs> He. Başka sormak istediğiniz bir şey var mı?
Yok canın sağlık kendine çok iyi bak.
Hiç erinmem söylerim bak ha.
Hadi Allah'a emanetsin kendine. Çok iyi bak.
Hadi görüşürüz. Hadi iyi yayınlar.
Değerli izleyicilerimiz yayınımızı şöyle ufak ufak geziyor. Neler var diye. Ali Bey'im var burada. Hakim Bey merhaba.
Merhaba, kolay gelsin.
Ne gördün?
Ya bak, pazar aldım, çilek aldım.
Çilağını almışsın. Pazara aldın diyor, çek çilek almışsın.
Arabaya koydum da bunu unuttum.
Ha, unutmuşsun. Ha, çocuk mu istedi?
Ha. Evden istediler ona.
Ha, mecburen alacak.
Sen ne yapıyorsun?
İyi vallahi takılıyorum böyle. Fiyatlara bakıyor. Fiyatlarda ucuzlama var. Karın bayağı etkisi oldu. Pazarcılar bayağı çekinmiş.
Domatesler bayağı yok bak, 10 lirayla 20 lira arası.
10, 20'yi daha görmedim ya. 10-15 gördüm ben en son.
Var, 20'ye de var.
Ama ne güzel abi. Şu an fiyatlar uçmuş. Millet bir de bereket. Oruçtayız zaten. Millet iyisin abi ya. Vallahi hani.
Ulan şimdi onu vicdanen düşünen alan var, alamayan var. Asgari ücret emekli olan alamaz. Yani o adamların mağduriyetini
Evet yani şöyle düşsün ki herkes yesin kurban oldu.
çekmek galiba. Bugün bir pazar en azından 200-300 liradan aşağı çıkılmıyor.
Anası da yesin, babası da yesin, danası da yesin. Evet. İşimiz kurban oldum, herkese fazla fazla versin inşallah.
İnşallah. Pazarda tam kurulmamış.
He, kurulmadı yine iyi ya. Yok, hani bu kadar ben düşünmüyordum yani. Kar var diyordum. Çok da kalabalık. Çok da tezgah var.
Allah bereket.
Teşekkür ederim ha. Görüşürüz. Allah'a emanet.
Size de kolay gelsin.
Oho gel buraya gel gel. Karadayı sen niye kaçıyorsun ya? Yengem arkana almışsın da keyfin rahat, ne yapacak? Değerli izleyicilerimiz şöyle dolanacak biraz da yayınımızı beğenerek paylaşarak bizlere destek olabilirsiniz.
Kola Turga bizi bitirdi.
Niye dayı la? Herkes kola turka diyor.
Salıyla çarşamba günleri geliş fiyatına zepse satıyor kardeşim. Bu adam kendine güveniyorsa peynir de yapsın, zeytin de yapsın, yağ da yapsın, vatandaşı düşünüyorsa.
He, herkes hepsini yapsın de.
Aynen öyle.
Herkes akıl verene kadar azıcık kendine akıl ver.
Neyim var da benim? Benim neyim var da?
Salıyla çarşamba günü domateste indirim yapıyor, portakalda indirim yapıyor. Kardeş onun sattığı fiyata biz halden alamıyoruz ya.
<coughs> Oradan alıyorlar. Kalabalık da oluyor. Şimdi buraya kimse gelmiyor.
Aynen. Aha kardeş ha, çeksin kameracı arkadaş. Pazarda kim var?
Kimse yok.
Abi yap peynir de yap, zeytin de yap. Yağ da yap kendine güveniyorsan.
Öbür yiyecek de gıda da yap bari de.
Peynir atıyorum başka markette kilosu 80 liraysa oraya geçiyorsun 90 lira.
Pahalı mı teyze sence? Her şey pahalı diyorum burada.
Amacı bizi bitirmek olasın.
Ama bu düşmüş karın etkisiyle domates falan biraz.
Konuşun esnaf arkadaşlar, niye duruyorsunuz?
İşe yaramaz ki, ne yapacaksın yedi? Domates yemeğe konmaz.
Gel abi bak, gel abi.
Bir menemen yapılır başka.
Başka bir şey yapılmaz diyor.
Kardeşim çek, bu da bizim pazarcı arkadaşımız. Konuşsun abi. Ola Turgay'ı konuşsun, derdimizi anlatsın baba.
Abi herkes Turga'dan şikayetçi ya.
Abi Turka'dan şikayetçi, belediyemizde de kabahat var.
Belediye niye?
Belediyede niye kabahat var? Hani kaldırımın üzerine gösteriş olarak pazar gibi şey kuruyor. Biz kursak hemen cezayı basacaklar 1,5 milyar. Kaldırımın üstüne içerisine atsın canım.
Amaçları bizi bitirmek mi ya?
İçerisine atsın pazar gibi kaldırımın üstlerine milletin geçtiği yerlere tezgah kuruyorlar. Öyle olmaz ki ya.
Pazar.
Belediyede de kabahat var. Açtırmazsın. Kırşehir'de öyle bir şey yok. Kırşehir'de içerisini açıyor adam, tamam dükkanın içerisini açıyor. Tüm marketler bizi bitirdi. Bak müşteri var mı? Bir tane yok.
Bir de hava da soğuk zaten.
Ya hava önemli değil. Giden hafta da yoktu yani.
Size bu malı da dondurursanız gari.
Başkanım bunlar salıyla çarşamba günü yapıyor baba.
Tabii.
Diğer günleri yap ya.
Marketler bizi mahvetti ya.
Kamanın halkını düşünüyorsan koy yumurtanın kolisini 50 milyonu herkes yesin.
Evet.
Gidelim beraber bir bakalım, bakın nereye açmışlar tezgahı. Aynı şey gibi. Ben oraya açsam şu anda diyecek ki pazara niye açmadın oraya açtın diyecek, ceza yazacak. Arabamla gideyim oraya açayım mı şimdi?
Buradan belki buradan diğer bizim belediye başkanımız da buradan duyarsın inşallah.
Ya.
Ben söyleyeceğim.
Ya söylersem ben belediye başkanıma da söylüyorum. Rica ediyorum yani.
Rica edelim.
Rica ediyorum yani içerisine atsınlar yani, kaldırımın üzerine koymasına gerek yok ki gösteriş olarak.
İçeride açsınlar o zaman.
Biz kuralım ha, gidelim seyyar tezgah açalım, hemen ceza yapıştıracak ya. Biz de esnafık, biz de yani şeydik.
Mağduriyetimizi bir hor görmeyin, evet.
Mağduriyet, evet.
Bilmiyorum, inşallah buradan iletirik. Abi size de hayırlı pazarlar olsun inşallah.
Tabii tabii tabii.
Hayırlı satışlarınız olsun.
Hadi sağ olasın. Sağ olun. Allah razı olsun. Hadi sizden de sağ olun.
Eyvallah emmi. Değerli izleyicilerimiz şöyle geziyor. Pazar 12 lira diyor. Emmi merhabalar. Pazar nasıl pazar? Çok. Gelen pahalı diyor, giden pahalı diyor. Kar yağdı dedik, fiyatlar ucuzladı dedik. Ucuzlamamış burada. Pazarda kimse de yok hemşerim. Eniştemin tuzu kuru. Almanya'dan gelmiş. Ya gördüm ne aldın enişte diyor. Bastırma aldım işte diyor. Yok şuna. Eniştem maşallah diye zaman bakıyor.
Ha yumurta aldım la.
Yumurta almışsın.
Ucuzlamış 100 lira.
100 lira.
Ne var para be?
Ucuzlamış mı? Maşallah. Ucuzlamış.
Bedava iki çiçerlanma.
Çiç arılı mı?
Evet, iki çiçerlanma.
100 liraymış. Para değil.
Para değil canım, ne olacak ki?
Pazar nasıl? Bedava.
Pazar iyi. İdare eder.
İdare eder mi? Yok, ilk defa böyle bir kelime kullandı. Hep iyiydi.
Ne yapayım ya?
Sen Türkleşmeye başladın biraz.
Pazar iyi canım da kış.
Yavaş yavaş Türkleşmeye başlamışsın sen.
Yok canım. Benim için iyi.
Almanca emekli olduğu için onlara burada
Evet, dokunmayın.
Benim için iyi. Benim için iyi. Ucuz.
Yani millete göre nasıl?
Milleti bilemem ben. Senin içini ben ne bileyim koçum.
Ya şöyle bakınca haldan anlan.
öbüründen
İlyas abim için nasıl diyeyim?
İyi.
İlyas abim için nasıl?
O benden daha kalın. <laughs>
Sen de daha mı kalın? Oo.
İyi oldu, hadi kolay gelsin.
Ay görüşürüz abi, Allah'a emanet.
Hadi kolay gelsin Özkan'ım. Kendine iyi bak.
Kendinize iyi bakın. Herkes beşe satıyor.
Ne?
Herkes beşe satıyor.
Niye böyle oldu bu? Hani enflasyon pahalıydı?
Aç.
E?
Ne diyor dayım?
Nerede enflasyon? 5 lira 5. Buyur. Bir bakar mısın? Al, al. O hayat pahalı diyeni benim yanıma getir. Al.
Hayat.
5.
Pazar pahalı diyenleri kim yanına getirek?
He?
Pazar ya, pahalı diyenleri kim yanına getirek?
Pazara gelmesinler.
Gelmesinler mi?
Ha, pahalı, pahalı değil ki.
Türkiye mi gitsinler? 5 lira diyorlar.
İki tanesi 5. Al.
Bunun 2,5 mu şunun deresi?
Aynen bu üstüne o kolayı. Al.
Allah Allah, Allah Allah. Pazar ucuzlamış vallahi. Ama dayı sen burada dipi dipiliyor.
Pahalı diyor, pahalı. Ha, şu şartta bu 20 lira. Ben satıyorum 5 liraya.
Soğan 20 lira olmuş ama. Keşke soğan ekeydi.
Ya öyle değil arkadaş. Saklıyorlar, vermiyorlar.
Ha, ondan dolayı.
Yok.
Sen de saklayacaksın, sen elinde kalır.
Yukarıda Allah var, Allah görür.
Yok ya Allah karıştırma da gene koysan seninkini saklayamadan da bunu elinde kalır. Mecbur ondan dolayı öyle oluyor. Canını yerim.
Değil, değil. 5 lira da yeter.
5 lira güzel para.
Heh. Allah bereketli min bereketli.
Allah herkese çok çok versin inşallah.
5 de yeter, 3 de yeter. Ah, amin. Buyur.
İşler nasıl da?
Bin şükür. Bin şükür. Çok güzel.
Dayı buraya gelirken kaç tane marul getiriyorsun?
Buraya 600 tane marul getirdim. 1000 soğan getirdim.
Kaçını sattın?
Kalan bu kaldı. 30 tane kıvırcığım kaldı.
Yarısını sattın yani.
Bitti.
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 5 liraya verirsen biter.
Yakma, nereye götürüyorsun? Şşş, kitapsız.
Gel lan ama o yakılır mı lan? O para para. Dayıcım hayırlı işler sizlere. Değerli izleyicilerimiz burada pırasa var. Domates, salata, turp, havuç hepsi var karalahanaya kadar.
Evet.
Acil 112 ile geziyorsun dayı.
Evet, ne yapalım ya. Soğuk dışarısı.
Hava da soğuk. Ateş yakaydın kardeşim sen de burada.
Evet. Yasak bizim ateş yakmamız.
Niye yakan nasıl yakıyor? Duman mı çıkıyor?
Öyle bir belediyemiz var ki rast gelsin. Yani biz yakınca duman ceza yazıyorlar.
Yok yakan var ama adamlar üşümüş. Burada görüyorlar da idare edecek onda ya.
Evet.
Fiyatlar nasıl?
Fiyatlar uygun. Hani düşürdük evet.
Düşürdük mü?
Domates 25-30 lira satılıyordu. 15 lira.
15 lira.
Evet, salatalığımız 30 lira, 20 lira satıyoruz.
20 liraya düştü.
Turplarımız normalde 15 lira satılıyor, 10 lira satıyoruz. Yeşillikler 8 lira, 5 lira satıyoruz.
Kar etkisi oldu değil mi? Bu kar etkisiyle.
Karın etkisinden bir de abi marketler bizi çok yani, evet marketler yani çok şey yapıyor.
Herkes market diyor ya. Migros diyor Kırşehir'de, burada diyor Kola Turba diyor.
Evet, Migros, Kırşehir'de evet.
Berbat etti bizi diyor. Allah bilmiyorum. Sonumuz hayır etsin ya.
Evet.
Neyse pazarcılığın da pek düzeni kalmamış. Halesi yavaş yavaş başka mesleklere doğru yönelecek giderler.
Evet.
Böyle gözüküyor.
Evet, hava şartları onu gösteriyor.
Evet. Kardeşim Allah size kolaylık versin inşallah.
Allah razı olsun.
Görüşürüz. Kendine çok iyi bak. Dayıcım pazara almadan elin cebinde geziyorum.
Pazara alamadık.
Niye alamadın?
Fiyatlara bakıyor.
Her şey ucuz diyorlar adamlar.
Her şey ucuz. Kar yağdı, biraz daha fazla oldu.
Emekli 7,5 alıyor diyorlar.
Emekli 7,5 alıyor reklamı geldi ama daha bir ay sonra geldi.
Biraz sonra millet diyor bundan sonra daha rahat alır diyor ama gördüm ben 20-25 liraydı domates, şu an 12 lira, 15 lira, en gördüğüm 15 liraydı.
Onlar
10 lira bak domates.
7,5 liranın adını duydular, hemen 7,5'un üzerine 7,5 zam yaptılar.
Koydular mı diyor. Daha gelmeden.
Daha para cebimize girmeden aldılar.
Kader diyor biz varmadan baş köşeye oturuyor diyor ki.
Doğru söylüyor.
Sen nerelisin dayı?
Ben Temirliyim.
Temirlisin. Gonguldak Temirli.
Evet, gönül daha Temirliyiz.
Orada Osman emmim vardı ya. Osman emmi burada sana selamlar göndereyim.
Hangi Osman Emmi?
He. Orada
Şu işçi çalışırdı Osman Emmi.
yok. Almanya'dan mı yurt dışından gelen Osman'ı diyor.
Osman Emmi çok. Bizim oranın %80'i Avrupalı.
Bizim Osman'ı çok diyor ki. He.
Emek.
Oradan tanıyordum ben de.
Evet, doğru söylüyor.
İyi abi, var mı İslam bir Allah'a emanet.
Canınızın sağlığı, kolay gelsin.
Kendine çok iyi bak inşallah.
Sen de olmasan zaten bu Kaman sesini kimse duymayacak, duyuramayacak.
Allah razı olsun. Bir şeyler yapmaya çalışıyor. Bir boşluğu doldurmaya çalışıyor inşallah.
Takdir ediyor zaten.
Allah razı olsun. Beğeni yapmayı unutmuyor bu arada.
Yani hep yapıyor zaten.
Beğeni. Allah razı olsun abi. Teşekkür ederim.
Yapıyoruz.
Kendine çok iyi bak.
Hadi kolay gelsin.
Görüşürüz. Kardeşim salata hıyar 25 yapmışsın. Fiyatını düşür kardeş. Ama bu ne, 25 liraya hıyar mı olur? Patlıcan 25 lira.
He? Yarın mı düşer? Dondurunca mı düşecek? Emice sen ne ördün ya? Senin buraya hiç kar yağmıyor. Sana kar yağmıyor lan.
Vallahi yağmaz olur mu abi? Sabahtan beri donduk, durmuyor.
Herkes ateş yakıyor. Sen de şurada ateş yak.
Dışarıda adifiye görmüyor. Bak bu nasıl esiyor, nasıl esiyor.
Bir ateş de sen yak. Canını yerim. Aslan vuracak.
Yok, yok abi.
Senden kıymetli mi da?
Ateş yasak, belediye ceza kes.
Niye yakan nasıl yakıyor?
Han nerede?
Aa arkanda.
O duman çıkıyor, ateş yanmıyor.
Ya duman mı? Ateş yanmıyor. İyi öyle mi?
<laughs> Satış da yok.
<laughs> Satış da yok buralar. Evet.
Soğanı sormuyorsun. Niye sormuyor?
Abi soğan 20 olmuş. Niye öyle oldu?
Vallahi öyle oldu.
Bu sene ella bizim savcılığa ya da şu kurtköylerin oraya şey dikilmeyecek. Soğan ekilmezse sen 50'de de satar.
Herhalde öyle olacak. Her iki güne bir Tayyip tutuyor emeklilere. Her gün mü zam verilir kardeşim? Bu ne lan? Ayıp bir şey ya.
Sen emekli misin?
Yo.
Olamıyorsun EYT'de.
Evet ya, olsam ne? Her gün zam veriyor, her gün zam. Adam 7,5 maaş alıyor, gidiyor bankadan 12,5 çekiyor. Şöyle bir şey var mı ya? Bu nasıl Türkiye lan? Bir de kötü diyorlar adama.
Abi maşallah her şey fazla fazla var da millet pahalı diyor. Pazara pahalı diyor ama millet.
Vallahi öyle diyorlar ha.
Bilmiyorum inşallah sana da Allah sana bol bol satışlar versin dayıcım.
He, verir verir bana.
Verir mi?
Verir.
<laughs> Bana da verir diyor. Değerli izleyicilerimiz, yayınımızın sonuna geldik şöyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, dostça kalın, aşkına kalın efendim.